Bana meydan mı okuyorsun? İntikam şövalyelerinin tek bir lideri vardır.
Ve o da Frost'tur. Kendine bir bak Raytor. Eskiden güç bela yarı adamdı.
Bu da beni hala senin olduğundan iki katı daha iyi asker yapar. Hep o hayvani gücüne güvendin. Şu anda beynini kullanmaya başlamışsan sadece kendini yaralayabilirsin.
İyi iş Raytor. Madem ki onların liderisin, onları neye karşı yöneteceksin?
İntikama karşı, Prens Phobos'a bağlılık yemini edenlere ve Efendimiz'e ihanet edenlere karşı saldıracağız.
Evet, o zaman niye bekliyorsun?
Ateşi aramızdan hangimiz kontrol eder? Havanın hecesi kim? Hangimiz suyla sihirli oyunlar oynar? Toprağın gücü kimde? Hadi yeter ki birlikte ol. Korkma yok hiç, hiç kimse bizi hiç yıldıramaz. Duysunlar ki güç biziz elbet, tüm karanlıklar yok olacak dünyada. Ve hiç, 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 hiç bilsinler ki biz yanındayız hep ileri.
İhanet. Sana Bahar'dan nefret ettiğimi hiç söylemiş miydim?
Cornelia, o sadece bir adam. Böyle güzel bir günü mahvetmesine izin verme lütfen.
İkna etmek için boşa çaba harcıyorsun.
Hadi ama Caleb'in Meridyen'le beraber kalmak istemesi yüzünden kovulduğunu hepimiz biliyoruz.
O mu? O çok aşırıydı. Bundan sonra hiçbir şeyi umursamıyorum.
Dikkat et. Merhaba kardeşim.
Merhaba Peter.
Sağlam reflekslerin varmış.
Senin de iyi kasların. Hadi bakalım, teke tek maça ne dersin?
Ya da neden dördünüz de oyuna katılmıyorsunuz? Çocuklar bir şey demez.
Belki başka zamana.
Tamam, sonra görüşürüz.
Tek bir kelime dahi etmeyin kızlar.
Merhaba Cornelia. Annen seni beklememin iyi olacağını söyledi.
O tüy yumağının nesi var?
O bir hediye. Sizi neşelendirir diye düşündüm.
Son kez söylüyorum.
Cornelia, Mü?
İhtiyacım yok.
Annem besleyebileceğimizi söyledi. Bir erkek olduğunu söylüyor. Dişi değil. Ona bir isim bulacak mısın? Bunu ben yapabilir miyim? Lütfen.
Yapabilirsin. Ayrıca sende de kalabilir.
Aa, vay canına. Gerçekten mi?
Yeter ki benden uzak tut. Mesela şimdi olduğu gibi.
Anne, bak Cornelia bana ne verdi?
Vay canına. Haklıydın Will. Sizle uğraşmaktansa ikisine göz kulak olmayı tercih ederim.
Tamam, anlaşıldı. Bayan Congeniality'nin yardıma ihtiyacı var. Ha?
Pekala, bu inanılmaz geçidin siparişini kim verdi? Çünkü bu vahşi şeyi sevmek ve korkmak arasında sıkışıp kaldım.
Will, burası oturma odam ve annem mutfakta.
Ben yapmadım. Bunu açıklayamam ama sanırım çağrılıyoruz.
Bir tahmin gerisini getirir.
Muhafızlar, birleşin. Kalp. Su. Ateş. Toprak. Hava.
Hey Cornelia, bir isim buldum. Napolyon?
Tamam, resmen etkilendim.
Pekala, bu morluk da nedir?
O bir perde. Yaklaşın bakalım.
Büyük anne. Bizi sen mi çağırdın?
Hayır, ben değildim. Ejderhanın oralarda kendi işlerimle ilgileniyordum. Ama Kendratör çağırınca...
Bekle biraz. Kendrakor diye bir şey var mı? Onun sihirli bir ad olduğunu sanıyordum.
Sanırım partiye çağrılan tek bizler değiliz.
Meridyen kraliçesi ve onurlu muhafızı geldi.
Yeterli Mage. Dostlarım bana Alien diyebilir.
Cesur, yeni dünya demek, yeni yemek demektir.
Merhaba Cornelia.
Konsey adına Kandrakor'a hoş geldin. Altor emrinde ve kutsal meslektaşım tabii.
Eleanor, yıllar seni gençleştirmiş. <laughs>
Hadi gel. Kalenin kalbindeki sonsuzluk seni bekliyor.
Çok iyi Teynar. Takımın programın bir hafta ilerisinde.
İsyan bastırmada Phobos'a hizmet ettiğimde saldırıyı bu köye doğru yönlendirmiştim. Şimdi en azından onu tekrar inşa edebiliyorum.
Çekil.
İntikam şövalyelerinden önce ilk ürperdiğin günü hatırla. Tracker, Frost, Miranda gidin.
Ah, Teynar!
Göm onları Sandpit. Tyner sayısız askeri, yerel muhafızları isyancı prense karşı ihanet etti. Bu yüzden intikam yağmur gibi yağmalı.
Teynar!
Kalek beklentilerinizi karşılıyor mu genç muhafız?
İnanılmaz. Kesinlikle inanılmaz.
Orimeres'i görene kadar bekleyin.
Orim ne?
Orimeries. Bu Luba, Orimeries küresinin koruyucusu. Bütün muhafız sihrinin kaynağı.
Kandraka'nın gizemli enerjisi Orimeres'in sinyalleriyle kalpleri ve muhafızları etkiler.
Hey, hangisinde isminin yazdığını merak ediyor musun? Anladım. Soğuk olanında.
Blank küreyi incitmez. Sadece değer verir.
Bu taraftan kahin konsey avlusunda bizi bekliyor.
Kahin mi?
O bizim liderimiz ve bilgemizdir.
Kahin, sizinle tanışmak büyük bir şeref.
Sevgili kahin.
Bu Tibor, küreyi korur.
Haklısın.
Aciz hizmetkarınız hizmetinizde.
<laughs> Hatırladığımdan daha sevecensin. Ama heyecanını paylaşıyorum. Hepimiz yıllarca bu anı bekledik.
Sizce de heyecanlı değil?
Heyecanlı olan ne? Yani üzgünüm ama biri neler olduğunu açıklayabilir mi acaba?
Şimdi, Tibor, gösterir misin? Uzun zamandan beri sonsuz boyutları korumak konseyin göreviydi. Ama 13 yıl önce Prens Phobos başa geçti. Tehditkar tavırları çok ölümcüldü. Biz de yayılan şeytani şeylerden korunmak için Meridian'i diğer dünyalardan uzak tuttuk. Ve karantina altına almaya zorlandık. Ve böylece perde büyüdü. Ama şimdi yenildi ve yeni bir günün şafağı sökmek üzere.
Vay canına, iyiydi.
Başarıldı. Sis perdesi indirildi. Umarım bir daha hiç başımıza gelmez.
Koruyacak bir perde yoksa perde muhafızlarına ne gerek var ki?
İkinizin de konseye çok katkıları olabilir.
Beni mahcup ediyorsun kahin ama artık ben köşeye çekildim.
Ben bu onuru kabul ediyorum. Ayrıca Meridyen adına Phobos'u bu kafes içinde tutmayı bir görev biliyorum. Yardakçısı Miranda zaten kaçtı.
Miranda kaçtı mı? Neden bunu şimdi öğreniyorum? Her neyse, şimdi gitmeliyim. Onu yakalamam lazım.
Meridyen'de bir uyumsuzluk seziyorum. Ama gücünüz kontrolsüz genç kraliçem. Bu da tehlikeye eşdeğer. Krallığınıza dönene kadar size eşlik etmeliyiz.
Yüce Efendim, Miranda'yı ne olursa olsun yakalayacağım.
Bu ancak takım çalışmasıyla olur.
Kim? Biz mi? Ama düşünmüştüm ki...
Şu anda sizler sonsuz boyutun koruyucularısınız.
Bu iyi bir şey mi? Bu sadece küçük bir şey değil mi? Yani perde yok olduğunda bütün şeyler de onunla beraber yok olmadı mı?
Perde boyutlar arası yol kat etmede bir yöntemdir. Mage?
Will, Mage yüzüğümle yaptığım şeyleri siz de kalbinizle yapmayı öğreneceksiniz.
Ve tılsımla yaptıkları şeyleri doğuştan gelen iyiliğinizle kolayca başarabileceksiniz.
Yani yeni mücevher yok mu?
Bu çocuk uzayda bir çatlak.
Bir sonraki durak Meridyen.
Kaleb! Muhafızlar! Ve sonra şövalyeler kayboldu. Ve Teynar'ı kaçırdılar.
İsyana katıldığı için mi? Kaybetmeyi hazmedemediler.
Eğer eski savaşçıları topluyorlarsa sonrakinin kim olacağını bilmeliyiz.
Bunun ben olacağını düşünüyorum.
Vantek?
Phobos'a ihanet ettim ve bu yüzden Reytor beni uçurumdan attı. Şövalyeleri peşimde ve benim yüzümden kimsenin incinmesini istemiyorum. Onlarla tek başıma yüzleşeceğim. Raytor! Dışarı çık ve savaş!
İşte buradayım Vatek. Başka cesur sözlerinde var mı?
Evet, benim dostlarım vardır.
Demek tuzak hazırladınız. Neden düşünemedim ki?
Çaresizken çok şirin görünüyor değil mi?
İşin bitti kovboy.
Bizim için geliyorlar.
Teşekkür ederim Kaptan Bilge. Nasıldı Bay Meridyen? Bensiz yaşayamazsın.
Bu harika Cornelia. Şimdi şunu aşağı indirir misin?
Durduramıyorum.
Dene.
Hayır. Deprem yarattım. Hey çocuklar, iyi misiniz?
Vantek, hayır.
Blank yüklendi ve hazır. Ama Blank kapı kokusunu alamıyor. Blank çalmaz. Hepsi sevkiyatı 40 ile 60 arasında karınız var. <laughs>
Korkarım ki onları satmıyoruz. Ama sana hediye olarak teklif edebilirim.
Hediye mi? O da ne?
Tonga'nın dişleri. Boyutlar arası geçebilen bir yaratık.
Kimse daha önce Blank hediye vermemişti. Blank ne yapacağını bilmiyor.
Arkadaşlarına yardım et. İhtiyaçları olduğunu hissediyorum.
Blank yapacak. Blank söz veriyor. Blank her zaman dostlarına yardım eder.
Şu anda yardıma ihtiyaçları var.
Üzgünüm. Güçlerime ne oldu bilemiyorum.
Güçlerinle ilgili değildi, beyninle ilgiliydi. Olayın içinde değildin.
Anlayamadım.
Aşırı tepkilerin herkesin seni yanlış anlamasına yol açıyor canım.
Sanki öyle gibi.
Sana bir şey ispatlamak zorunda değilim. Güçlerim kontrol dışı. Neyi denediysem kocaman oldular.
Yani Egon gibi.
Yeter. Birbirinizden nefret edebilirsiniz ama birlikte çalışmalısınız. Steiner ve Vantek'in yardımımıza ihtiyacı var.
Blank?
Blank iyi. Hediye aldı. Tonga dişleri sayesinde Blank sizin kokunuzu buldu dostlarım.
Bir saniye bekle. İntikam şövalyelerinin kokusunu alabilir misin?
Olabilir. Ama neden yapayım ki? İntikam Blank'ın kulağına korkutucu geliyor. Blank kokluyor.
İyi iş çıkardın Blank gerçekten.
Çünkü gergedan kötü kokuyor. Evet, gerçekten de.
En azından Taynor ve Batik hala hayattalar.
Tamam. Burada küçük bir sürprizimiz var. Beni iyi dinleyin.
Buradalar, hazırlanın.
Kovalamaca oyunu gibi. Mükemmel. Sen başla.
Bunlar iyi kalite zincirler.
Acele edersen onları alabilirsin.
Muhafızlar, bu bir tuzak.
Miranda bizi avlamaya çalışıyor. Kanyona girer girmez başlayacak.
Ateşle oynuyorsun Tracker. Yandın.
Cornelia, ne yapıyorsun? Saldır!
Güçlerim bana ihanet ediyor.
Hayır, hayır. Onlar muhteşemler. Bana ne yapabileceklerini göster.
Sana muhteşemi göstereceğim.
Güzel.
Üzgünüm. Şövalyeler kaçtı.
Endişelenme. Meridian'e sayılı günler var.
Meridyen, senin için sadece önemli olan bu değil mi?
Ve senin için de her şeyin seninle ilgili olması gerekiyor.
Tamam, güzel, yine başlıyoruz.
Hayır, başlamıyoruz. Cornelia veda ediyor. Tamam. Burası Gümüş Ejder'in bodrum katı değil. Sanırım bu biraz pratik gerektiriyor.
Aa.
Şimdi ne oldu?
Ha, biliyorum bu biraz tuhaf gelecek ama biz daha önce tanışmamış mıydık acaba?
Karışıklık yok canım. Bu Cornelia'nın ablası.
Adı Lillian.
Ha, merhaba, ben Peter. Cornelia'nın ablası olduğuna yemin edebilir misin acaba?
Seni şapşal şey.
Gitmeliyim. Sonra görüşürüz. Lillian?
Tabii.
Güzel. Şimdi değişiyor. Tamam da neden bu kadar neşeli? Neredeyse yakalanıyorduk. Güçlerini kaybetti. Kalipse hala...
Irma, ona bir fırsat vermelisin.
İleride çok ilginç şeylerin olacağını görüyorum.